Yepyeni bir Online Soccer Manager iki bin yirmi bir Alanyaspor kariyerimizin videosundan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Çaykur Rize'ye karşı oynayacağız. Evet, bugün gözlükle oynayacağım. Neden derseniz bilmiyorum. Gözlükle oynayasım geldi bugün. Bu sefer böyle takılacağım. En azından gözlerimi görün. İsterseniz böyle de oynayabilirim. Aynen. Hatta bugün böyle oynayalım. Evet. Ee, bugün Çaykur Rize'ye karşı oynayacağız. Az önce inanılmaz bir maçtan çıktım. Valencia Barcelona maçı bugün gelecektir. Bunu lütfen izleyin bakın. Size cidden söz veriyorum. Bugün bugünkü videoyu kaçırmayın, Barcelona videosunu. Diyeceğim başka bir şey yok. Başladık maça, direkt Cavani ile geliyoruz. Ee, menajer vardı maçtan önce. Menajer çıkmış. Edinson Cavani kaçırdı. Dakika bir güzel başladık. Şöyle bir, bir patlayalım artık. Artık patlamamız gerekiyor ve o takımda Çaykur Rize olması gerekiyor. Yani Kayseri'ye patlayamadık madem. Yeni transferiniz Ben Chilwell. Ben Chilwell. Dakika dört Ben Chilwell. bir sıfır önde başladık. Aman tanrım, bir şeyler olabilir az önce. Az sonra. Golle başladık maçı çünkü. Fabio Trincao asisti. Fabio Trincao'ya güveneceğim. Orta sahamız zaten Fabio Trincao attı. iki sıfır oldu. Bastone'nin asisti. Bastoni oynatmayacaktım normalde ama dedim oynatayım. Ee, Jimenez'i yedek bıraktım. Cavani rakibini çalımladı. Zaniolo yaptı genç oyuncumuz. Zaniolo üç oldu. on bir dakikada üç sıfır Çaykur Rize karşısında. Farka gidiyoruz. Oh be, özlemişim. Ne kadar menajersiz olsun, olursa olsun hiç umurumda değil. Gerçekten çok çok iyi oldu üç sıfır. Ee, lan konuşmaya gelmiyor, hemen gol yedik ya. Ay konuşmaya gelmiyor. O kadar iyiydi ki üç sıfır. üç iki olursa şu an ayağa kalkacağım. Ayakta videoyu tamamlayacağım. Zaten hadi. Yok, sadece bu pozisyon içinde. Joao Felix e, evet. Joao Felix, yani Mbappe gibi Çaykur Rize'si var arkadaşlar takım ve ayrılıyorsun. Yani diyeceğim başka bir şey yok. Ha, büyük ihtimalle bu maç zaten çoktan oynandı. Oynadığı gibi çıktı büyük ihtimalle, kaybedince olabilir. Zaniolo. Lan bu maça mı sakladınız kendinizi? Zaniolo kaçırdı Zaniolo. Öyle okunmuyordu, ben hoşuma gitti yani. Zaniolo. Embolo. O arkadaşlar Bruno Fernandes çok uzaktan bir şey. Bruno Fernandes yüz on overall'sın, at artık golle. Ah, adam ol, aferin. yüz on overall boşuna vermedik sana bak. Dünyanın parasını verdik. Ben ona takımı komple yenilerdim. Heh. Size bir şey diyordum. Şu reklamı atlatalım da gelelim. Hadi bakalım. Bu arada abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Ee, bir devre arası reklam gibi bir şey olsun. Like atmadıysanız like atarsanız sevinirim. Bu videoyu çekerken iki yüz on dokuz aboneyim. Bakalım kaç abone olacağız. Hafta sonuna özel e, mükemmel içeriklerle geleceğiz. C M C S'de M S M videoları gelecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın diyorum. Abone de, abone olduktan sonra da zil butonu var. Onu da açmayı unutmayın ki şey olsun. Yani bildirimler gelsin. Tek amacım o yani. Yoksa Bildirimleri açsanız ne olur, aç şey bildirim diyorum. Çanı açsanız ne olur, açmasanız. Ama şimdi gelen videolardan hemen faydalanıp iyi görenlerden olmak isterseniz. Ee, genelde iyi gösterim yaptığım için zaten. Cavani güzel, dört bir öndeyiz. Şöyle bir, bir altımız yok mu be? Bitti, kendimize silkelenelim mi artık ya? Bir silkelenelim ya. Oh be. Yeter zaten. dört de yeter bana yani. Gol yemediğim sürece bu skor da yeter. Ama bir de Cavani atarsa güzel olur ya. Ay Edinson Cavani gözlüklü bir videoda galibiyet aldık uzun aradan sonra. Acaba gözlüklerle mi çıksam bundan sonra? Sesim ne oluyor arada ya? Oo. Cavani'den A D S teslim orta Trincao. Haydi Trincao. beş olsun. Fabio Trincao. Trincao dokuzuncu golünü attı ligde. Bir de asist yaptı bugün. Cavani'nin ikinci asistim yok. Evet. Free kick Bruno Fernandes yüz on orasın. At bunu. Gömçürüm yumruğu. Aferin. Aferin. Kaçırdı. Yok, yumruk atacağım. Seviniyorum o yüzden yani. Aferin. Bastoni Aubameyang'a. Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang sonunda gol attı. Oha, yok artık. Bastoni de stoperden iki asist yaptı. Üçüncü asist için Trincao'yu kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Fabio Trincao hat-trick mi geliyor? Fabio Trincao vurdu dışarı. altı birlik galibiyetti. Çok az bir dakikalar kaldı. Bakalım yedi gelecek mi? Yüksek baskı altında gidiyoruz. Sağ kanattan Aubameyang'la Pierre-Emerick Aubameyang. Bakalım ikinci golünü atabilecek mi? Pierre-Emerick Aubameyang kaçırdı. Dakika seksen altı. Son dakikalarda baskımızı bir anda artırdık. Ee, Lovren sahayı terk ediyor. Dilaver giriyor. Adam olun yani. Dilaver bak. Yani Lovren Movren dinlemiyor. Direkt ben gireceğim hocam diyor. Değiştiriyor hemen. Kimse yokmuş. altı bir. İşte bu. Sonunda şükürler olsun maçımızı kazandık arkadaşlar. Oh be, altı bir. Ve yani çok çok iyi oldu bu. Yani vallahi toparlandık. Güzel. Ulan menajersiz Kayseri'den berabere kaldık. Menajerli Çaykur Rize'yi yenemedik. Kim ki ötekisi menajerli olsa bile yani bu kadar iyi kadro yok yani Kayseri'de diyebiliyorum. Mbappe'si var, Van Dijk'ı var. Kaleci tam hatırlamıyorum. Joao Felix. Mbappe yüz iki lan. Bizde o kadar forvet yok. Yemin ederim bizde yüzlük forvet. Trincao ya var ya yok yani. E, gözlük şansı mı getirdi acaba? Ha? Bir gözlüklerle bir takılalım mı? Bir gözlüklerle takılabilirsin. Yeni transferimiz Ben Chilwell dördüncü dakikada siftah yaptı. yedide Trincao, on bir Zaniolo, Zalim'in oğlu, on sekiz Samudio'yla üç bir yaptılar. kırk üçte Fernandes'le dört bire getirdi. İkinci yarıda da Trincao yetmişte ve Aubameyang da seksen birde durumu beş bire getirdi. altı bire getirdi pardon. E, Bastoni'nin burada göze çarpan bir iki asist var savunmadan. Trincao'nun iki gol bir asisti var. Cavani'nin iki asisti var. Zaniolo bir gol, Fernandes bir gol ve Ben Chilwell bir gol. Maçın adamı da bence de Trincao. on altı şuta altı şut güzel. sekiz korner altı korner altmış altıya otuz dört top oynamışız. yüz on dokuz otuz bir gayet iyi bir maç çıkarmışız. Kalecide de Kranyo, Lovren, Laporte, Koulibaly, Lodi, Trossard, Joao Felix, Mbappe gibi oyuncuları olan bir Çaykur Rizespor arkadaşlar. E, menajerler çok tutunamadı. Ligde kötü gözüktüğüne bakmayın. Bence yani bu oyuncularla zevk alacaksınız ya. Zevk alarak oynayacaksınız. Yani bak, bakmayın mağlubiyete, galibiyete. Yani şu takımla bir şeyler yapmaya çabalamak bence gayet hoş olur. Yani ben açıkçası gelebilirim öyle belki. Evet, diğer liglere, diğer sonuçlara bakalım. Başakşehir, ooo, Başakşehir'e bak sen, Kasımpaşa üç sıfır yenmiş. Vay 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 anam, vay vay hele vay vay vay. Ankaragücü Konyaspor'u vay vay vay, etli ekmeği yedirmiş. Etli ekmek buraya kadarmış demek etli ekmeğin gücü. Beşiktaş Kayseri'de beş birlik rahat bir galibiyet almış. Denizlispor uzun bir aradan sonra menajersiz Antalyaspor deplasmanında üç sıfır geçmiş. Fatih Karagümrük Erzurum'u yenmiş. Oo, vay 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 vay. Gençler, Gaziantep Gençler Birliği'ni iki bir yenmiş. Malatya burada yapabilecek bir şey yok. Fenerbahçe kaybetmiyor. Mehmet Safa Reis üç sıfır çok iyi bir şekilde gidiyor. Altay Göztepe iki sıfır yenmiş ve Trabzon Sivas iki iki berabere kalmışlar. Açıkçası bakabileceğimiz bir maç var mı? Oğuzhan bu arada yeni geldi galiba. Ona hoş geldin diyelim. Ona Ömer Baba Pro geldi galiba. Ona da hoş geldin diyelim. Başka hoş geldin diyebileceğimiz birisi yok galiba. Hasan Bıyık, Bıyık altından galibiyeti almış. Helal olsun. E, bu işimize yaramaz açıkçası Kasımpaşa. Ya bir şey fark etmiyor gerçi ya. Başakşehir ilk yediye girmemiz yeterli. Mendy otuz dört, elli beş Koke, seksen üç Sterling ki bir kırmızı kart göster yok. Allah Allah. Agresiflikte biraz önem burada. on altı şut, dokuz şut. Yani Başakşehir kadro o kadar iyi değil ya. İyi mi ya? Vay anasını. Bakacağımız tek maç bu olmasın. Bir de Ankara Gücü'ne bak. Güzel video oldu ya. Güzel skorlara bak sen. Kasımpaşa kaç maç sonra kaybetti hatırlamıyorum. Rashford yirmi üç yirmi altı Blast'la bir bir yapmışlar. Eee, Konya'nın neden kaybettiğini anladım ben. elli sekiz kırmızı kart Icardi, Di Maria yetmiş ikide altmış, on yedi şut altı şut ama yine de yani kırmızı kart elli sekize gelmiş ama elli sekizden sonra bu kadar fark açılamaz. Zaten fark fazlaymış büyük ihtimalle şut sayılarında. Oyun olarak daha iyi oynamış aslında Ankara Gücü demek. Bilmiyorum, belki kırmızı karttan sonra oldu. Maç izlemedim ama e, şu istatistiklerle Ankara Gücü'nün iki bir bile az skor olduğunu aslında fark ediyoruz. Evet, yirmi kaç, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördüncü hafta galiba, tam hatırlayamadım. Burada yirmi sekiz yazdığına bakmayın, biz lige göre gidiyoruz. Konya deplasmana gideceğiz. Konya uzun bir yerden sonra mağlup oldu. Aa, yine etli ekmeğe geliyor. Aa, güzel. Başakşehir Trabzon oynayacak. Ankara Gücü Hatayspor iki galibiyet, iki üç puanla dönen takım. Beşiktaş Fenerbahçe. Oho, büyük güzel derbi bizleri bekliyor. Kayseri Gaziantep'le Fatih Karagümrük son maçında mağlup ayrılan Kasımpaşa ile konuk olacak. Galatasaray Antalya oynayacak. Bu haftaya bay geçmişti Galatasaray. Erzurum Sivas deplasmanında zorlu iki soğuk şehrin takımı Göztepe Çaykur Rize'ye karşı Yeni Malatya'da Gençler Birliği'ne karşı oynayacak. Menajersiz takımları burada görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Zaten şimdi detaylı bir şekilde de gösterebiliriz. Evet, Ligin lig tablosuna bakalım. yirmi üçüncü hafta maçlarıymış bu arada. Yarınkilerde yirmi dört. Fenerbahçe altmış üç puanla birinci sırada. E, arkasından Beşiktaş geliyor elli yedi puanla. Bugün Kasımpaşa'nın kaybettiği bir haftada ikinci tekrardan geri aldı. elli altı ile Kasımpaşa üçüncü. Başakşehir bu galibiyeti çok çok önemli bir galibiyet almış oldu ki ilk ikiye girme ihtimali bulunuyor artık Başakşehir'in de. elli dört puanla dördüncü. Galatasaray elli üç puanla beşinci. Galatasaray bay geçtiği için. E, onun dışında kırk bir puanla Yeni Malatya altıncı sırada. Biz kırk puanla yedinci sıraya geldik. E, Yeni Malatya ile yarışacağız. İlk beşe girmemiz buradan hayal gibi bir şey yani. E, Galatasaray altmış bir gol atmış yani. Biz otuz yedi. E, Göztepe arkamızda otuz sekiz puanla sekizinci. Bu hafta kaybettiler. Yoksa onlar da sekizinci değil yedinci idi. Biz hedefimize girmiş olduk. Ankaragücü otuz altı puanla dokuzuncu. Denizli otuz dört puanla onuncu. Konya'yı yenersek Konya'nın iş, iş, işi zorlaşacak. Hedefi kaç bilmiyorum. yedi diyebilirim ama dokuz olabilir. otuz üç puanla on birinci. Erzurum yirmi sekiz puanla on ikinci. Hatay yirmi yedi puanla on üçüncü. Fatih Karagümrük yirmi altı puan on dördüncü. Burada boşta hepsi Sivas var yirmi iki puanla. Gaziantep yirmi bir puanla on altıncı. on altı. Trabzonspor on dört on yedi puanla ve Gençler bir şekilde gidiyor. Şöyle menajer listesine baktığımızda ise Mustafa birinci, Abdullah yirmi altıda ikinci, Ali Karaca Kasımpaşa'dan üç, Batuhan Uluğ Beşiktaş'tan dört ve Black Shark Ankaragücü'nden beş geri kalanlar. Şu şekilde göstermek istedim sizlere. Bakın görüyorsunuz. Aktiflikleri görüyorsunuz. on beş menajer full aktifler. Ne kadar aktiflik o kadar güzel şey artı sizlere yazacaktır. Ben zaten onun lig kariyeri final videosunu izlemediyseniz ki birçok birçoğunuz belki de neredeyse hepiniz izlemişsinizdir. İlk defa bu videoda beni de keşfetmiyorsanız. Ee, ben kenara yazıyorum. Bunları söyleyeyim baştan. Fatih yirmi bir gole birinci, Hansen birinci. Bizden e, Triko nereye geldi? Şevçenko'ya bak. Neredeydi, nerelere gelmiş. Vay maşallah. Triko on gole geldi, güzel. Asist krallığında Bastoni'miz girdi mi acaba? Yok, girmemiş. Gerrard var burada. sıfır gol beş asist. En çok katkı verenlerde Fatih yirmi sekiz. En güçlüye gerek yok. Kadro değeri olarak da bir milyarı geçti Fenerbahçe. Tebrik etmem gerekiyor buradan. Çok büyük başarı yaptı. Daha şimdiden. Daha önümüzde on beş on yedi hafta var. Oo. Kasımpaşa altı yüz altmış milyonda büyük ihtimalle orada geçer. kırk haftalık olduğu için ben tahminimce şu üçlü garanti geçer. Geri kalanını bilmiyorum. Transfer etkinliği gelecek mi tam bir fikrim yok. Ee, kadro değerlerini görüyorsunuz zaten. O Konya arkamızda yirmi milyon euro. Başakşehir nerede bakıyorum? Başakşehir on dört buçuk milyon euro. Kasımpaşa kaç? otuz altı milyon euro ve yenmiş. İşte bundan bahsediyorum. Yani o yüzden şaşırdım yani. Başakşehir o kadar form yakaladı ki. Kadrolarını gösterip sizlere arkasından ee, serileri gösterip sizlere boş takımlarını göstereceğim. Ee, burada en iyi boş takım kim?
Çaykur Rize iki yüz on milyon euro zaten Mbappe'si vesairesi var. Onları hemen göstereceğiz sizlere. Serilerde Başakşehir on iki maçtır on iki maçtır üst üste kazanıyor. Fenerbahçe on beş maçtır üst üste kazanıyor. Puan dahi kaybetmiyorlar. Galatasaray dört maçtır kaybetmiyor. yedi maçlık da üst üste galibiyet serisi yakaladı. Biz de dört maçtır kaybetmiyormuşuz ha. Vay be. O kadar olmuş mu? Gerçi üç tane beraberlik var galiba. Yani. Evet şöyle hemen lig tablosundan boş menajerli takımların hemen en iyi oyuncularına falan bakalım. Bir göz atalım hemen sizlerle. Ligimize gelmek isteyen arkadaşlarımız olabilir tabii ki. Şunu şurada kalsın da. Hatta nereye koyayım şunu ben? Ben onu şuraya koyayım da siz zorlamayayım. Evet. E, görüyorsunuz doksan altı Ben Yedder, doksan iki Neymar. Oha. Ben de bilmiyordum ki bu kadar iyi olduğunu. Immobile, Leroy Sané. Orta sahada transfer yok. Yedeklerde biraz sadece hücuma yönelmiş arkadaş. E, Forvet'te de Lores var. Şey forvet diyorum ya. Kalede. O kadar çok forvetleri gördüm ki. E, işiniz çok zor. <laughs> İşiniz çok zor ama bence güzel takım. Trabzon'a bakalım. Trabzon çok bir şey yok ya. Trabzon bayağı yani sanki. Yani evet bir bu efsaneli bir Trabzonspor var. Adam efsane alıp da ayrılmış. Ayrılmadı gerçi. Oyuna girmediği için gerçi ayrılmış oluyor yani. <sighs> Cafu var. Oha. Yok artık. İki tane efsanesi var. Şaka mı bu ya? Abi sen niye girmiyorsun? Bunlara iki yüz coin söylüyorsun. Yazık. Ulan bize ver iki yüz coin. yedi kaç bize? Şaka oluyor. Oo, iki tane efsaneli Trabzon kariyeri. Trabzon boş. Bence kaçırmayın. Burada da bir yüz beşlik oyuncu görürsem şaşırmam yani. on sekiz yaşında Holozek, yirmi iki yaşında Aouar, Seyirni, Okay Yokuşlu, Marquinhos, Max Aarons, Luyindama, Leno. Yani gayet iyi takımlar bunlar. Hedef on sekiz olan takım arkadaşlar bunlar. Ah, şey pardon. Hedef on üç olan takım. Şu an on sekizinci sırada. Amaç hedefi tutturmak buradan sonra. Yani bu ligin ortasında, ortalarına gelen e, kişiler için söylüyorum bunu. Gençler Birliği'nde Hakim Ziyech, Moreno. Onun dışında orta sahaya bakalım. Orta sahada kimse yok. Defansta Diego Carlos ve Sto kalede Van Ballamos. Balmos pardon. Hemen Çaykur Rize'ye de bir göz atalım. Zaten Çaykur Rize'yi biliyorsunuz. Birkaç kere göstermiştim. Mbappe yüz iki, doksan beş Joao Felix. O yetmiş sekiz Trossard, Koulibaly yüz bir, Lovren doksan. Oha! Lan bu bizim takımdan neredeyse daha iyi. Oo maşallah. Şu zayıflar olmasa ortalamayı çok düşürüyor bunlar. O yüzden. doksan sekiz Alisson mu? Yedek kalecisi bizim seksen altılar. Oha. Çok iyi bir takımmış ha. Ulan Çaykur Rize çok iyiymiş lan. <laughs> Vallahi ben de bu kadar iyi olduğunu hatırlamıyordum. Sanki Mbappe dışında bir de Joao Felix hatırlıyordum. Bir de Van Dijk diye biliyordum ama Laporte'muş o. Son olarak da Antalya. Antalya'ya hiç bakmadık ya. Antalya'da kimler var acaba?
Topsent var, Podolski, Bayraktar, Klassen var, Zeki Çelik. Evet, bu kadro şu ana kadar baktıklarımız arasında en zayıfı. Buna gelen arkadaşın işi hiç kolay olmayacak hele şu an bu takımda ama aslında böyle bir şeyler yapıp da yani toparlamak, toparlamaya çalışma hissi bile bence güzel bir his diyorum. Ben çok uzatmadan bir anlamı bayağı uzattık zaten. on altı dakika olmuş neredeyse. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim gerçekten. Yarın Konya maçı var. Bizi zorlu Konya deplasmanı bekliyor. on beş maça yakın bir sürede kaybetmiyorlardı. İlk mağlubiyetlerini aldılar. Biz de dört maçtır kaybetmiyoruz. Çıkış yakalamak istiyoruz. Bugün güzel galibiyet aldık. Video kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünkü videoları kaçırmayın diyorum. Ah be, on altı dakikada tutacaktım. Hadi görüşürüz. Bu arada bu arada buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür etmiştim. Kapatmadıysanız hala. Herkesin on sekiz Mart Çanakkale e, Çanakkale neydi ya? Vallahi unuttum. on sekiz Mart Cumhuriyet Bayramı. Ne Cumhuriyet Bayramı? Kafam karıştı ya. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Ha. Kafam karıştı. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni kutlarım. Yorumlarda da yorumlara kırmızı beyaz, kırmızı beyaz, aynen kırmızı beyaz kalpleri doldurursanız sevinirim bu videoyu. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kafam karıştı.